Boksun oyuncusu soru almam lazım. Ne sorusu alacağım? Oğlum Doktor Osman Müftüoğlu'na bir tane soru soracak. Kendisi alıyor abi.
Evet.
Bravo Cenker. Çok güzel yerde geldin.
Ne zamandır duymuyordum bu kelimeyi. Buradayız Şevval Hanım.
Tamam. Şevval Hanım hemen. Kısa kısa e, M G D ödül gecesi öncelikle neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Cenker'im telefon.
Ee, Karadeniz iki projesiyle e, bize layık gördüler.
Adem'im bir tık geri.
Bundan dolayı te- çok teşekkür ediyorum magazin gazetecilerine. Ee, çok da güzel, keyifli bir akşam oldu. Ödülü aldıktan sonra böyle e, bir mini konser de vermiş olduk. E, o projeye dair ve benim hayatımdaki Karadeniz'e dair şarkıları paylaşmak istedim ben de açıkçası. Böyle geceye bir tat, bir lezzet olsun istedim. O da çok eğlenceli geçti.
Tam anlamıyla, tam anlamıyla gecenin en tatlısı, en lezzetlisi siz oldunuz galiba. Çünkü birbirinden ardığı böyle eğlendiren, oynatan şarkılarla sahnedeydiniz.
Ne mutlu. Çok sevindim bunu duyduğuma. Çok teşekkür ederim.
Ee, biraz projeden biraz daha bahsedebilir miyiz?
Tabii <clears throat> çok etnik bir e, proje gibi durmakla birlikte aslında çok çağdaş ve e, farklı bakış açılarının da yer aldığı, düzenlemelerin olduğu e, genç bir albüm oldu.
Karadeniz projesinden.
Zamansız bir albüm oldu. E, biraz yer, yerel ama biraz da şehirli bir albüm oldu. Ben,
Nerelere dikkat ediyoruz mesela albümde?
biz bir Karadenizliyiz galiba.
<laughs> Ve bir, bir <laughs> evet,
Evet, hafiften. Nerelisin bakayım? <laughs> Ha, Trabzonspor şarkısını duymuşsundur o zaman.
Trabzon Sürmene.
Trabzonsporlu olmamama rağmen Trabzonspor'a bir marş yazdım biliyorsun.
Ayrıca teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. O kalbimden hakikaten e, gelen bir şeydi. Ben bir gün Kazım Koyuncu'nun Trabzonspor formalı bir resmini görünce dedim ki o yaşasaydı mutlaka bir e, Trabzonspor marşı yazardı dedim. Sanki o yazıyormuş gibi kendi içimden Karadeniz, e, Trabzonspor için bir marş yazdım.
Onun da bir sözü vardı. Biz hep söyleriz. Yani bir takım değildir, yaşam tarzıdır diye.
Ya işte yine o bütün cümleleri bize yadigar bıraktı gitti Kazım. Ben de biraz Kazım'dan yadigar kalmış gibi oldum. Aslında Karadenizli olmamama rağmen bütün kalbimle kendimi Karadenizli gibi hissediyorum. Karadeniz beni bağrına bastı. Albümde bir tane de şarkım var, bestem var. Ee, Kopsun Bir Fırtına diye. O da benim bir vefa borcum gibi bir şey aslında. Çok e, güzel müzisyenler var. Her yaşa ve her, her belki de yani sadece Karadenizlere hitap eden değil. Yani Türkiye'nin her yerinde Karadeniz türkülerini çok seviyor artık insanlar. Özellikle hani Kazım'dan sonra daha farklı bir bakış açısı gelişti. Ee, bütün hepsini içeren, hepsini barındıran bir albüm olduğunu düşünüyorum. Tabii geçen sene çıkacaktı aslında albüm ama Kaz, e, Hasan Saltık'ı kaybedince durdurmak zorunda kaldık. Sonra Nilüfer Saltık, onun eşi, projeyi tamamladı ve paylaştık. O paylaşılması gereken bir süreçti. Bu sene denk geldi. Bu ödülü de ben aslında Hasan Saltık'a ithaf etmek istedim.
Başka bir söz yok artık söyleyecek.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Yani çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Burada Şevval Hanım. Karadeniz için desteklerinizi de ayrıca tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Beni bağrınıza bastığınız için.
Buradayız size doğru. Tamam mıyız Cengo Bey? Son abi. Çok tatlısınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim.
Siz de çok kibarsınız.
Arkası kamburlaştı. Arkası kamburlaştı. Oh, Azize. Eşim seferi gitti, eşim seferi haydi. Benim taze alıp gelip sana. Bir kilodan ne olur? Heh, işte böyle şu Karadeniz basından gelsin. Değil mi? Azize. Aferin çocuğum. Yedi, bir dakika. Üç beş. Üç beş kilo sana, üç beş kilo haydi. Var mı öyle? Hamsi kurbanın gözünde ne bakarsın denize? Hamsi kurbanın gözünde ne bakarsın denize? Atarlar sana olta. Az kaldı, ramak kaldı. Ben bu ohu buradan almadan gitmem. Bak sabaha kadar burada kalacaksınız. <laughs> Hazır mısınız bak? Atarlar sana olta, oh, az da bitiyor. Atarlar sana olta. Tehdit işe yaradı galiba. Azize. Alırlar seni yüze, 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 alırlar seni yüze. Çok teşekkürler. Şimdi, evet anonsumuzu yapalım.
Hanımlar beyler müjde. Islık makinesi ayağınıza geldi.
Ne diyeceksiniz? Ben de madem öyle işi biraz vapura bağlıyorum. Vapur sesimiz var mı? Fonda. Şu elimde görmüş olduğunuz yeşil beyaz icat ıslık çalamayanlar için müthiş bir buluş olmakla birlikte ıslık çalanlar, çalamayanlar, kimler çalamıyor? Mesela ben çalamıyorum. Çalamayanlar el kaldırsın bakayım ben. Tamam. Çalamayanlar, çalanlar daha fazlaymış bu arada. Neyse, kalan sahalar bizimdir. O zaman şöyle ıslık ihtiyacınıza gelen, imdadınıza yetişen bir alet. Mesela. Hoppa! Çalabilenler çalsın.
Şimdi gökte yıldız mısın, kemençeme gelmiş. Gökte yıldız mısın da kemençeme gelmiş. Alsam seni gelime, şşt, şşt. Baksam çalayım mısın? Alsam seni yerime, şşt, şşt. Baksam çalayım mısın? Hadi müzik çalanlar. Şimdi kemençeme takmışsın da sen benim neyimsin? Kemençeme takmışsın da sen benim neyimsin? Çok bakarsın bana, şşt, şşt. Beni yiyecek misin? Çok bakarsın bana, şşt, şşt. Beni yiyecek misin? Çok bakarsın bana, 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 beni yiyecek misin? Haydi.